Herkese selamlar sevgili dostlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Aspect'te 1 vs 1 atacağız. Yalnız videoya geçmeden önce sizlere kısa ve güzel bir duyurum olacak. 1600 V-Papel değerinde bir çekilişimiz var. 2 kişiye 800'er V-Papel'lik mağazadan bir hediye yollayacağız. Çekilişe katılmak için yapmanız gereken açıklama kısmında sabitlemiş olduğum linke tıklayarak gerekli şartları yerine getirmek çok basit zaten. Hemen linke tıklayıp çekilişimize katılabilirsiniz. Önümüzdeki günlerde açıklayacağız İyi bir katılım olduğu zaman. Ve bu arada çekilişin altına sizlerden bu videoya yüksek sayıda like ve yorum bekliyorum arkadaşlar. Aspect'cim bu arada hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
Hoş buldum abi. Sen nasılsın?
Eyvallah Aspect, ben deyim, teşekkür ederim. Aspect'i hatırlarsınız belki arkadaşlar. Bizim WRT Clan map'imizin rekoru kendisinde. Bizim map'imizde 8.45 yapmıştı. Kendisi bizim map rekorumuzun sahibi. Kendisi şu anda benim klanımdan ayrıldı. Script'in klanına geçiş yapmış. Onunla beraber bir video çekmek istedik. Kendisi benden çok çok daha iyi bir oyuncu ama iyi bir oyuncu olması beni yenebileceği anlamına gelmiyor. Neden böyle söylüyorum? Görmüş olduğunuz gibi burada toplamda 8 adet sandık var ve her birinin içerisinde farklı bir loot var abi. Tamamen farklı ekipmanlar olacak. Lootumuz kesinlikle aynı olmayacak. Şansı iyi olan kazanacak. Ben de bilmiyorum. Aspect de bilmiyor. Şu anda sandıkların içerisinde hangi silahlar olduğunu bilmiyoruz. Şansı iyi olan daha iyi bir loot'a sahip olacak. Aspect, hazır mısın? İlk sana vereceğim.
Evet.
İstediğin sandıkları açabilirsin. Hangisinde güzel ekipman olduğunu düşünüyorsan başla.
Şunu mu? Şu mu? Şu mu? Üsttekini açtım.
Üsttekini açtı. Güzel bir silah buldu.
Tamam.
Revolver. <laughs> Oho, mayın.
Mayın çıktı. Şunu açalım. Flopper.
Aa, balık çıktı.
Bir de şunu açayım.
Aspect, sen benden zaten iyisin. Ve loot'un da güzel açıkçası.
<laughs>
Seni yenmek çok zor olacak. Hatta yenemeyeceğim muhtemelen. Ben açıyorum. Bu ne abi, zıpkın. Abi zıpkın ne işe yarayacak ya?
Zıpkın.
Ve o bak, bu benim işime yarayabilir.
Ay.
Çöplük yırtığı. <laughs>
Tek yiyeceğim ya.
Oo, bomba da çıktı.
Armor yok. O da tek atacak.
Ve 6 patlarım var. Hadi bakalım. Evet, bakalım Aspect mi kazanacak yoksa ben mi kazanacağım? Hemen şurayı bir kapatalım. Burası böyle bir ufak bir box fight arenasına benziyor. Aspect, hazır mısın?
Hazırım abi.
Tamam, ben de hazırım o zaman. Sen hazırsan başlayabiliriz. O dur, bir kat daha varmış burada. Hadi bakalım, başladı. Ben biraz çok fazla rushlamayı düşünmüyorum. Aspect benden daha iyi oynuyor çünkü. O bak, her yere mayın atmaya başladı hemen.
Aha. Bomba.
Benim ekipmanlarımı çok idareli kullanmam lazım aslında. Oo, hayır hayır hayır. Oraya atmazsın onu be. Kobe Bryant mısın abi? O nasıl bir atıştı? Ve öldüm bu arada resmen.
Öldürebilir miyim acaba? Oh, hayır hayır hayır. İnanılmaz. Tamam, Aspect önde. İlk roundda Aspect aldı. 1-0. Güzel. Aspect, ne düşünüyorsun?
Yani şuna bastım.
Ve öldürdüm. Çok açıklayıcı.
<laughs> Evet.
Beyin bedava.
Evet arkadaşlar, fight'ımızın ikinci turuyla karşınızdayım. İlk roundu biraz önce görmüş olduğunuz gibi hayalet bombası basarak yanıma geldi. Ben fark etmedim Aspect'i ve Aspect kazanmış oldu. Şimdi ikinci turdayız. Bakalım kim kazanacak. Aspect, hazırsan başlayalım kardeşim.
Hazırım abi.
O zaman sen şunu bir al bakayım.
Ben şöyle başlangıç yapayım.
Oha, şaka mısın? Kafama yapıştı. Abi inanılmaz ya. Dur ben kapanacağım şurada. Şu balık benim işime yaradı.
Şunu şöyle bir atayım.
Yo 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 yo. <laughs> Hayır. Kaçamadım ya. Aspect acı çektiriyor bana abi resmen. Evet arkadaşlar, 3. ve son roundumuzla karşınızdayız. Bakalım bu roundu kim kazanacak? Aspect 2 turdur var ya, beni resmen yok etti. Bu turda belki bir şansım olabilir diye düşünüyorum. Hadi bakalım neler olacak. Hazırsan başlayalım Aspect. Hazır mısın? Hazır mısın kardeşim?
Hazırım.
Hazır mısın, emin misin?
Evet.
Tamam, o zaman başlayabiliriz.
Arkama yapıştı ya.
Yapıştı mı? Yapıştı mı cidden, harbiden hasar yedin mi ondan?
Ya bana değil de arkama gitti tam.
Ha. Ben de sevinmiştim ya.
Bu elin...
Ekipmanlarımı şimdiye kadar kullanamadığımı fark ettim.
Allah!
O yüzden biraz kullanacağım. Aa, yedin onu.
Aa, içime girdi.
Aa, ben dedim ama ya. Kendime attım onu. Oradan kaçmam gerekiyordu. Yo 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 yo. Çok iyi atıyorsun bunları ya. Bak bak bak, şimdi kim bilir nereye gelecek bu. Göremiyorum tabii de. <laughs> Evet, Aspect aldım bombayla, hadi bakayım. Yani şimdi benden iyi oynayabilirsin ama bombayla da alabiliyoruz Aspect. Hadi bakalım. 2-1 oldu skor. Devam edelim mi? Bence çok eğleniyorum. Bir tur daha oynayabiliriz.
Olur.
Bu tur arkadaşlar silahları tamamen değiştireceğiz. Farklı silahlarla ve farklı bir lootla oynayacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, son turla karşınızdayız. Buradaki sandıkların içerisindeki silahları tamamen yeniledik ve hangi sandıkta hangi silah olduğunu ya da hangi ekipmanlar olduğunu yine bilmiyoruz. Daha farklı şeyler eklemeyi denedik. Bakalım ne olacak. Aspect başla kardeşim. 4 tane ekipman seç kendine. Buradan 4 tane sandık seç bakalım. İlk olarak donduran bomba geldi. Bence kötü bir tercih. Biraz şanssız oldu burada. Hamsi işine yarayabilir tabi. Kolay bir şekilde cam basacak onunla. 6 patlar buldu. Ve son bir tane sandık açması gerekiyor. O son sandıkta bakalım ne çıkartacak. Evet. Şimdi sıra bende. El bombası bence çok iyi bir ekipman. Fondip fıçısı. Koku bombası. Ve son sandığımı açıyorum. Evet. Bana da bu tabanca geldi yine. Bundan 2 tane koymuştuk zaten. Buradan mermilerimizi alalım.
Evet, şimdi son turumuzu oynayacağız. Daha farklı silahlarla oynamayı tercih ettik bu tur. Aspect hazırsan başlayalım kardeşim. Hazır mısın?
Hazırım.
Bu arada bence ben daha şanslı bir loot'a sahibim. Hazırsan başlıyorum.
Tamam.
Şimdi ne attı abi o?
Allah. Uçayım ben bir.
Seni bir oradan <laughs> çıkartalım kardeşim. Oralar bayağı bir pis kokuyor.
Daha kaç tane var orada? Ondan.
Daha iki <laughs> tane var. Acı çektireceğim sana bununla. Evet, son koku bombamı da attım. Sıra geldi. Tabii ki neye? Tabii ki el bombalarına. Ya da biraz silahla mı oynasam ya? Vuramadım.
Uçtum.
Evet, güzelliği orada zaten. O yüzden bu silahı koyduk. Oy, iyi vurdun ha, helal. Sende de şey var değil mi? Hamsi vardı.
Gittim. Ah vuramadım.
Ay, oradan beni görüyor muydun sen? Bu arada öleceğim ben.
Hı hı.
Aha, kazmaladı. Evet arkadaşlar, bu da bu şekilde bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Şahsen ben video çekerken çok eğlendim. Aspect teşekkür ediyorum. Eline sağlık bu arada. Güzel oynadın. Bu arada bir duyuru daha yapacağım. Bildiğiniz gibi klan map rekorumuz hala Aspect'te. Eğer içinizden bir tanesi klana girmek ister ve map rekorumuzu kırarsa onunla bir tane video çekeceğiz. Bilginiz olsun. Çekilişimize katılmak için dediğim gibi açıklama kısmındaki linke tıklayarak katılabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.